Gözler memura iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarını kapsayan zam pazarlığında on dört Ağustos Pazartesi Kamu İşveren Heyeti'nin ilk teklifi sunması bekleniyor. Peki talepler ne yönde? Süreç nasıl ilerleyecek şimdi? Gelin daha yakından bakalım.
Gözler memur ve emeklisine verilecek iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş zam oranının ne olacağında. Toplu sözleşme görüşmelerinde kritik tarihlerden biri on dört Ağustos. Pazartesi günü kamu işveren heyetinin ilk teklifi sunması bekleniyor.
Hem kamu görevlileri toplu sözleşmeleri çalışmalarımızın
Görüşmelerin başlangıcında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan çalışanı enflasyona ezdirmedik vurgusu yapmıştı.
hükümetimiz bu zor dönemde emekçilerimizi, çalışanlarımızı ve emeklilerimizi enflasyonun tahribatına karşı korumak için bütçe imkanlarını zorlayarak gerekli adımları atmıştır.
Memurun talebi ise iki bin yirmi dört için toplamda yüzde yetmiş, iki bin yirmi beş için ise toplamda yüzde kırk oldu. Ayrıca aylık yedi bin altı yüz elli liralık kira yardımı memura yapılan seyyanen zammın emekliye de yansıtılması ve gelir vergisinin yüzde on beşte sabitlenmesi ise diğer talepler arasında yer aldı.
Sendikalarımızı sosyalist ve beraberlik içinde geleceğe yürüyor.
Peki süreç nasıl işleyecek? on dört Ağustos'ta kamu işveren heyeti ilk teklifi sunarsa on beş Ağustos'ta genele ilişkin tekliflerin müzakeresine geçilecek.
Kadınların çalışma hayatının
Hükümetin ikinci teklifini ise on yedi Ağustos tarihinde sunması bekleniyor.
istihdamını iki bin ikide beş bin yedi yüz yetmiş yediden bu yıl itibariyle